Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere küçük bir sürprizim var. Ramazan, Miraç, bakın size ne getirdim. Balkonda mı oynamak istiyorsunuz? Hadi gelin. Hadi oturun bakalım, size küçük bir sürprizim var. Hayır hayır, burada oynayalım, gel. Bakın Ramazan, size ne getirdim. Getin bakayım size. Hot Wheels'in yarış arabalarını getirdim. Ramazan, Miraç, hadi oynayın bunlarla. Beraber oynayın, olur mu? Araba nasıl uçuyormuş gösterin bakın.
Yak bunu vardı.
Göster bakalım Miraç arabayı. Hadi bas bakalım, uçsun arabalar Miraç.
Ama bunu var.
Hepsini mi koyuyorsun?
Ayşe.
Onu da koydu Miraç. Bas bakalım.
Vermesin.
Ramazan bas, uçsun arabalar.
Tamam.
Ama öyle olmuyor demek ki, tek tek koymanız lazım Miraç.
Olmadı.
Bakalım mı?
O da benim.
Dur bir saniye, ben şunları çıkarayım.
O da
Bakın arkadaşlar.
benim. O da benim.
Dur Miraç, dur. Şunu şöyle koyuyoruz. Bas Miraç.
Ben
Evet, bak uçtu araba. Hop. <laughs> Hadi ama tek tek koyun.
ya.
Sırayla koyun arabaları, olur mu Miraç?
Anne.
Evet, pembe araba uçtu. Miraç sen de koy, bir tane araba koy. Sırayla yap Ramazan'da, olur mu?
Sen annene git.
Ramazan annesine mi gitsin? Gitmesin. Hadi beraber oynayın. Hadi basın bakalım, sırayla oynayın. Miraç sen bas şimdi, sonra da Ramazan bassın, olur mu?
Abla diyor.
Ama bütün arabaları oraya koyarsanız olmaz.
Tamam.
Bir tane sırayla, birer tane Ramazan.
Bir tane, bir tane.
Evet, birer tane araba koyun.
Bir tane.
Hadi. Şimdi Miraç bir tane araba koy ve uçur arabanı.
Ya bir tane.
Bas kırmızıya. Bas şimdi. Oo Ramazan.
Ha ya.
Birer tane koyun. Heh. Evet. Aferin. Bir kere de ben yapabilir miyim?
Hı hı.
Şimdi ver bakayım bana bir şey Ramazan Hot Wheels'in yarış arabasını.
Ben.
Ramazan bana ver bakayım, göstereyim ben sizin arkadaşlarınıza. Onların annesi de alsın mı bunlardan?
Hı hı.
Gel bakalım nasıl bir şeymiş Miraç, bak.
Anne.
Bunu böyle koyuyoruz, tamam mı? Şu kırmızı şeye basıyoruz ve araba gidiyor. Hop, geri geliyor. Biraz daha sert basmamız lazım galiba. Hop. Evet.
Böyle.
Nasıl?
Böyle.
Ters yaptın.
Hı hı.
Ters olmaz ama.
Yok.
He? O ters çalışmaz Miraç. Hadi düzelt bakalım, şimdi koy arabalarını. Şimdi çevir bakalım. Evet. Arabanı yerine yerleştir. Bir tane araba koy. Ramazan bir tane koysun. Yerleştir yerine. Şimdi bas bakalım kırmızıya.
Bunu var. Anne bunu var.
Ne istiyorsun? Tamam, yeşili koysun Ramazan Miraç. Şimdi basın bakalım.
Evet.
Bas bakalım.
Evet. Ya
Ama arabaların hepsini koysanız uçmaz arabalar. Bakayım mı ben?
ya bir.
Ya bir tane.
Ama kavga etmeden.
Bir tane tamam, bir tane yes.
Bak Ramazan sana söylüyor ki bir tane koyalım Miraç.
Bir tane tamam.
Evet, bir tane koyun hadi.
Ya bayağı.
Hadi.
Araba ki.
Hadi uçurun bakayım arabaları. Miraç, bütün arabalar sıkışır orada. Bir tane koy bakayım. Heh, şimdi bas Miraç.
Araba bir tane.
Evet, bir tane. Bak asıl Ramazan Hot Wheels'ın arabası hangisi? Bu mu? Bu mu çıktı kutudan?
Hı?
Bununla beraber. O zaman bunu koyalım.
Anne gidiyor.
Ve
Anne gidiyor.
Oo!
Anne gidiyor. Bye bye.
Evet, bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Size bugün Hot Wheels arabalarını ve yarış arabası setini gösterdik. Bay bay yap bakayım Miraç.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.